Unutulmuş gül kıyımı otuz sekizin çocukları. Oynaşmadan kelebekle, çiçeklere dokunmadan yandı elleri. Hayalini korumadan oyuncağın kurşun düştü yüreğine, mezar bile nasip olmadı. Yem oldu kurda kuşa bedenleri. otuz sekizin gül çocukları, domanıma, yani bizim çocuklar. Binlerce Dersim gülü, dalında tomurcuk iken, meme ararken dili, körpecik çağında, kimileri ana kucağında bebek rahiminde tohumdular. Kimileri dağda kır çiçeği, kimileri kundaktaydılar. Koşup oynaşmak isterken düşleri hapsedildi kamplara. Tanıksın ey Munzur Dağı. Algılamadı Komintern bu kanlı tarih kesidini, dondurdu Sibirya soğuğu köşesinde yüreğini. Göz bebeğin gibi bağrına basıp koruduğun altmış sekiz kuşağı anmadı güç çocuklarını. Devrim, devrim diye akardı sloganı. Işka geçti otuz sekiz karanlığını. Moskova, Pekin, Tiran, dünyanın saldırıldığı yürekler, en iyi demokratlar ve en iyi yetkili kalemler otuz sekiz yangınına karşı birer taş kesildiler, sustular. Toplu mezar, ateşe kavrulanın toplu çığlığı, yürekteki süngü acısı, kurşun sıcağı, hepsi bir masaldı sanki. Tüm demokratların kilitlendi beyinleri, tutuldu dilleri, tarih yazılmadı, adları anılmadı. Nihortama, yani Dersim'in gençleri, her mağdurun mazlumun acısını kalbinde duydu. Parçalandı, öldü. Dünya için çarptı yufka yürekleri. Evindeki yangını unuttu. Kendi toprağında, kendi ocağında, kendi beşiğinde inleyen kardeşinin, masum bebeğin feryadını duymadı. Riyakarlık mı, korkaklık mı dese demeli. Sığdırmak mümkün mü töresine Dersim'in riyakarlığı ve korkaklığı? Ey Munzur Baba, ey Yüce Dağ, ne bir mezar taşımız, ne ağıtımız yapıldı. Bedenler güneş altında bırakıldı ve kurda kuşa yem oldu. Hiroşima çocukları anılır. Yahudiler neler çekti bilinir. Halepçi'nin katlini lanet okunur. Vietnamlı çocuklar şiir yazılır. Hem çok insan hem de onurlu.
Ya Dersim'in bedevileri? Onların körpe canı, akan kanı niçin unuttular? Dersim'in gül çocukları, farkını bilmeden tüfekli çiçeğin, sümbül tutmadan minik elleri, kurşun sıcağında ölüm sunuldu. Yürekleri kavruldu, körpecik bedenleri, neydi suçu? Allah, Allah nidalarıyla süngü ucunda kan, bebe çığlığında gül kıyımı can, uygarlık da adı Dersim. Bu derin yara, bu çığlık, beyin donuk, yürekler taş kesilmiş, kulaklar sağır, gözler kör, gaflet içinde insanlık. Konuş ey Munzur Baba, konuş ey Yüce Dağ, nedir bu acı? Acı yüreğinin derinliğinde yıllardır gizlediğin acı sırları, aç yüreğindeki derin ve gizli yarayı, aç ki ibret alsın insanlık. Konuş ey Munzur Baba, konuş ey Yüce Dağ, nedir bu acı? Aç yüreğinin derinindeki yıllardır gizlediğin acı sırları, aç yüreğindeki derin ve gizli yarayı. Rake Munzur Baba, rake.